Merhaba arkadaşlar. Bugün oyuna giriş etkinliğini tamamladık. 20. günü de alan izniyle aldık. 16 2016 rastgele süper paket. Hayırlısı inşallah güzel bir şey çıkar. İlk önce günün fırsatını. Şanslı çeh paketi. İlk önce alalım şunu. Tam paket. Ekipman. Özel. Şöyle göstereyim. Zaten bir şey çıkmıyor. Etkinliği işte süper kart karşımıza duruyor. Alalım mı? Yok, takım açar kalalım. <laughs> Belki Real Madrid bir çıkar. CC aldım çünkü şey yapacağım. Kanat forvet. Ah. Bir an Ronaldo zannettim. Olsun. Uzun, efsane, efsane, işte efsane süper. Şimdi bunu bir normal şöyle koyalım bakalım. Şu maliyet taşıyalım diye. Şöyle olsun. Sen şöyle bir gel. Maliyet taşı. Sen de çık. Sen de gel. 86 hız, 86 surat. Surat nerede çıktı surat? Neyse arkadaşlar. İyi ya. <laughs> Kanat forvet deyince bir an Ronaldo çıkacak zannettim. Bir de kıvırcık saçlı. Şimdi diğer takıma koyalım o zaman. Ya da satabiliyor muyuz? Hayır. Benzema falan alan varsa şu Benzema'yı yazsın. Boş ver. Sonra satarız. Nerede o zımbırtı? İşte ilk süper. Yani ne bileyim. Ne sevindim ne üzüldüm.
İnşallah bir kez daha olur böyle bir şey. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. 16 ne her neyse işte. Lyon'lu bir zımbırtı elimize geldi. Neyse arkadaşlar, diğer videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar. Abone olmayı unutmayın.